Geçtiğimiz Ocak ayında Avrupa Konseyi'nden 12 Yıldız Şehri unvanını alan Karşıyaka Belediyesi tarihi bir başarıya daha imza atarak Avrupa'nın en prestijli ödüllerinden Avrupa Diploması'nın sahibi oldu. Karşıyaka Belediyesi katıldığı uluslararası projeler, kardeş kentlerle kurduğu iyi ilişkiler, uluslararası kuruluşlara üyelikleriyle yerelde sergilenen sosyal, kültürel ve sportif çalışmaları sonunda Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi tarafından Avrupa Diploması'yla onurlandırıldı. Karşıyaka Belediyesi'nin Avrupa Diploması, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin Fransa Strasbourg'daki merkez binasında 22 Haziran Pazartesi günü düzenlenecek törenle Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar'a verilecek. Başkan Akpınar'ın sunum yapacağı törende belediyenin çalışmaları ve kenti anlatan bir tanıtım filmi gösterilecek. Parlamenterler Meclisi'nde resmi temaslarda da bulunacak olan Akpınar, akşamsa Strasbourg Belediyesi tarafından ödül alan belediyeler için düzenlenecek resepsiyona katılacak. Avrupa diplomasını Karşıyaka'ya kazandırmaktan büyük onur duyduklarını belirten Başkan Akpınar, Karşıyaka'nın bir dünya kenti olduğunu biliyoruz ve yönetim anlayışımızı da buna göre şekillendiriyoruz. İnsana dokunan hizmetlerimizle sadece Türkiye'nin değil tüm Avrupa'nın dikkatini çekiyoruz dedi. Bayraklı Belediyesi'nin ücretsiz ağız ve diş sağlığı hizmeti